Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Çağla Şikel, annesi Asuman Şikel'in doğum gününü ailecek birge kutladı. Annesine pastalı mumlu doğum günü sürprizi yapan Şikel, o anları sosyal medya hesabından paylaşarak duygularını şu şekilde ifade etti. Bizim en kıymetlimiz, ana kraliçemiz. Sen ne güzel doğdun yeniden hayatımıza. Çok güzelsin annem ve iyi ki bizim annemizsin. Varlığına binlerce kez şükürler olsun. Hep böyle sağlıkla, neşeyle. Biz de Asuman Hanım'ın yeni yaşını kutluyor, uzun ve sağlıklı ömürler diliyoruz. Nice mutlu doğum günlerine inşallah. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.